Bencim seni yerine alıyoruz ve Özde'yi alıyoruz sahneye. Sahnelerin bülbül sesli sanatçısı Özde. <laughs> Sahne dedim.
Ben Sen hep sahne diyorsun.
Sahne. Öyle diyorum değil mi? Sahne bence burası.
Podyum diyoruz biz, sen de sahne diyorsun. Sahne olur.
Ki podyumlardan gelendir normal olarak.
Bana sahne gibi geliyor. Evet.
Ama sahne diyorum.
Bir sahne gibi, sahne gibi hissediyorum ben burayı.
Evet, o da olur.
Sahne olsun Umut Bey.
Ne haber?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyisin.
İyiyim.
İyiyiz, biz de iyiyiz. Bakalım alışverişine, sonra dönelim.
Günaydın Özde.
Günaydın.
Nasılsın bugün?
Gayet keyifliyim tabii ki, şaka bir yana. Sonuç itibariyle, genel itibariyle zaten All Star'ın starı olan bir yarışmacıyım. Ama star'ın da starı olup tokatlamak da biraz şov ve Özdeciğim.
Birden modun düştü bakıyorum da.
Yine sevdiğim mağazam açık değil ve biraz tadım kaçtı.
Şimdi ne yapacağız peki?
Gidip başka mağazalara bakacağız.
Plaj şıklığı için kombin arayışına devam ediyoruz.
Selam.
Seni bekleyenler varmış bu mağazada Özde.
Kim?
Evet, çok beğeniyoruz.
Ay teşekkür ederim.
Sizi destekliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Sizin giydiğiniz kıyafetleri soruyoruz.
Öyle mi?
Ee, hangilerini şey yapıyor Özge Hanım diye.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Bu mağazada o kadar güzel şeyler var ki ben genelde buraya gelirim zaten. Her şeyi çok iyi yani. Çok teşekkür ederim bu arada. O kemer de çok güzel.
Çok güzel taşıyorsunuz. Evet, söyledim zaten.
Ben de biliyorsunuz Özde Kemeroğullarındanımdır.
Ha evet.
<laughs> Ne kemer varsa takarım, o çok iyi.
Ben de söyledim zaten. Onun dedim kemerinden dedim rica ediyorum diye. Şimdi üstüne siz geldiniz.
Ay süper.
Çok iyi insanmışsınız.
Neden mağazalarda bana indirim yapılıyor sorusunun cevabını da galiba şu anda almış olduk.
Evet, destekliyorum sizi. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Ay amin inşallah.
İnşallah şampiyon olursunuz.
Ay inşallah dua edin.
Aha.
O zaman ne yapalım? Başlayalım mı?
Arkadan bir hanımefendi daha sesleniyor sana, duyuyor musun?
Duymadım.
İçin. Bak Özdeciğim, ben giyindim, sen de sana çok yakışır.
Aa, güzelmiş. Ama böyle bir, bir tık daha böyle havalı havalı bir şey istiyorum.
Bu arada da ama çok havalılar bunlar.
Bu arada bu elbise de çok güzel.
Renk renk.
Benim çok tercih ettiğim bir elbise.
Vereyim, vereyim.
Ay <laughs> teşekkür ederim. Vereyim diyor. Ben size vereyim. Bir sürü var.
Sizin kombinleriniz renkleri dışında aynı sanırım.
Evet.
Evet, o yüzden Özde'yi beğeniyorum.
Makyajım da yok.
Ya.
Bakın sizinle biz de
Herkes tarzına uygun insanı seçiyor. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Ben bugün var ya bu gazla öyle bir alışveriş yaparım ki sen bile inanamazsın dış ses.
İlk kombinini hazırladın bile sanırım.
Hanımefendi önerdi bu arada.
Ben de alacağım çünkü
<laughs>
sesi de görmüş olduk.
inanılmaz çok yakışır. Ben çıkıyorum.
Sesini duyuyorduk ama kendisini göremiyorduk.
Teşekkür ederim. Ay çok sağ ol.
Çok yakışıklıymışsın.
Teşekkür ederim, sağ olun.
<laughs>
Ne güzel dualar. Kolay gelsin.
Dış ses, sen de gaz aldın, ben de gaz aldım. Bugün o zaman yirmi puan bizde.
Sen kabine git, biz de şöyle bir etrafa bakalım.
Hadi bakayım.
Plaj şıklığındaki ilk kombiniyle neşe içinde karşılıyor Özde bizi.
E tabii ki de enerjim bugün yüksek başladım. Dün zaten All Star'ın starını tokatlamışken bir de şimdi sabah şöyle e, güzel enerjilerle karşılanınca sonuç itibariyle alışverişim güzel başladı. Bu arada üzerimde tam bir plaj şıklığı elbisesi var.
Bu elbisenin fiyatı ne kadarmış peki?
bin beş yüz T L.
Ne kadarmış?
bin beş yüz T L.
Senin bütçen beş yüz lira biliyorsun değil mi?
Evet ama bir yine de denemek istedim çünkü gerçekten çok güzel.
Bu elbiseyi nasıl kombinlersin peki?
Şöyle kafama kocaman bir hasır şapka düşün lütfen. Buramda böyle kocaman kolyeler. Altımda topuklu bir sandalet.
Başka bir kombinin var mı?
E, tam emin değilim, bir bakacağım. Yoksa hemen başka yerlere bakalım.
Emel'in süresinden ve bütçesinden kesilmesi hakkında ne düşünüyorsun?
Emel'in süresinden kesildi, bütçesinden kesildi. Sonuç itibariyle bu şeyi hak etti. Burada kural ihlali yapıldığında çok daha büyük yaptırımlar olabilirken jüri bence insaflı bile davrandı. Ben bir şeyler bakınayım, giyineyim, olur mu dış ses?
Olur Özde. Seçtiklerini hoş geldin Özde.
Hoş bulduk.
Bu elbisenin fiyatı ne kadarmış peki?
Bu elbise beş yüz T L falanmış.
Nasıl kombinlersin bu elbiseyi?
Bunun altına dolgu topuk bir ayakkabı ya da böyle şıpıdık beyaz bir terlik, yine bir şapka istiyorum.
Kombinine uygun şapka bulabilecek misin?
Bakacağım.
Bu elbisenin fiyatını da öğrenebilir miyiz?
Ee, bunun fiyatı galiba beş yüz elli T L, emin olmamakla beraber.
Nasıl kombinlersin peki?
Altına yine dolgu topuk bir sandalet düşünüyorum ben. Sonuçta e, plajda bir partiye gidiyorum. Daha şık görünmek ve daha özenli görünmek için e, şıpıdık terlik yerine dolgu topuk sandalet düşünüyorum.
Başka bir kombinin var mı?
Var mı yok mu ben de bilmiyorum. Kafam çok karışık.
Sen kararını ver, biz seni burada bek.
Elbiseme karar verdim. Çok güzel bir şey alacağım ama dedim ki bir aksesuar da bakayım boynuna. Onun için şu an ay bakar mısın? Çok güzel şeyler var.
Fiyatları ne kadarmış?
Bilmiyorum, kasada hepsini öğreneceğiz seninle.
Bu arada Su diyor ki,
Özde dün dedi ki işte efendime söyleyeyim kızlar keşke biraz benden öğrenseniz falan filan da hayırdır Özdeciğim, ben zaten dün yirmi tam puan aldım. Üstelik bu hafta gerçekten büyük bir çöküş yaşamıştın kendi adına. Bir tek dün kendini toparladın. Zaten eğer dün kendini toparlayamasaydın seni manipüle ettiğimi kabullenmiş olacaktın. İşte ben biraz seni manipüle ettiğim için aslında bu olaylar gerçekleşiyor şu anda bu evde.
Su, az önce bana alışverişte söylediğin ifadenle acaba dün All Star'ın starını tokatladın dedikleri ifaden aynı mı çok merak ediyorum. Zaten ben Star'ın, yani All Star'ın starını tokatlamış bir yarışmacıyım. Sen beni manipüle edemezsin. Ben ancak giyinirim. Sizin o e, kendinizce planladığınız oyunlara düşecek kadar çömez bir yarışmacı değilim. Keşke dün o ifaden elimde olsaydı da onun baskısını yaptırsaydım. Bakıp bakıp mutlu olsaydım. Sen biraz daha çırpın beni manipüle etmek için. Sen çırpınmaya devam ettikçe ben de giyinmeye devam edeceğim.
aksesuarına karar verdin mi?
Ben aksesuarımı seçeyim, hemen kasaya geliyorum.
Ne aldın öyle Özde?
Ben her şeyi buldum, aldım ve geldim.
Neler aldığına bakabilir miyiz?
Şöyle bir çanta aldım. Hep ağırdayım.
Aksesuarın nasıl peki?
Aksesuarımda şöyle bir kolye. Şimdi ne kadar ödüyorum? Düz üç yüz yapalım mı? O zaman şöyle vereyim. Geriye de şapkam, mayom ve ayakkabım için param kalsın.
Çok az zamanın kaldı bu arada.
Tamam, hadi gidelim. Görüşürüz.
Flash.
Hii, çok tatlı. Ne kadar bunlar? Bir şey yaparsınız ama değil mi? Şu renk daha mı sanki? Bir dakika. Şu renk mi? Hayır, bu renk değil. Kesin. Kesinlikle bu renk. Şuna da bir bakabilir miyim? O da çok güzel duruyor. Kararımı verdim. Hemen şu şapkayı alacağım. Ne olur bana bir şey yapın. Gözlük parası bırakın. Tamam. Merhaba. Hoş bulduk abi. Abi dolgu topuk sandaletin var mı? Hasır hasır hasır. yüz seksen T L'ymiş.
yüz liraya düştü.
yüz lira mı?
Aha.
Nazif abi biraz daha indirir misin? Gözlük de alacağım.
İndireyim, yarı yarıya indirim yapayım sana, elli lira.
Abicim, ne kadar?
Evet. elli ver, tamam. Aç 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 aç.
Tamamdır.
Aç poşetini sen.
Şöyle vereyim.
Fişini unutma Özde.
Fiş kes.
Şimdi ne yapıyoruz?
Ben şimdi hemen bir gözlük bakacağım. Gözlük için acaba şuraya mı baksam? Gel gel gel.
Nereye?
Şurada gözlük modelleri var. Şunu hemen alabilir miyim? Ne kadar? Şöyle vereyim. Çok hızlı olur musun? Ne olur.
Şimdi sırada ne var Özde?
Evet, şimdi mayo alacağım. Bitecek. Çabuk.
Ne alışveriş, ne alışveriş.
Evet. Yani büyük bedenler için ne kadar zor plaj şıklığı, unutmayın biliyor musunuz?
Önce alışveriş, sonra fiş. Zordur ama gerçekten.
Bugün çok güzel pareolar gördüm. Gerçekten efsane şeyler vardı. Ama içini kombinleyemem diye hiç o olaylara girmek istemedim.
Mi?
Bugün neler olmuş? Fanlarınla karşılaşmışsın.
Ay evet.
Fanlar demiş ki Özde abla, Özde Hanım, <laughs> siz ne giyiyorsanız biz de onların alışverişini yapıyoruz.
Mağazaya girdiğimde.
Kemerlerinizi çok beğeniyoruz.
Yani şu çok güzel bir mutluluk. Mağazaya girdiğimde iki tane e, takipçim vardı ve tam beni konuşuyorlarmış. Ben de tam o arada mağazaya girdim. Özellikle böyle hani aldığım kıyafetleri, kemerleri falan soruyorlarmış ve hani o an zaten mağaza görevlileri de dedi hep soruyorlar Özde falan diye.
Söyledin mi fason üretime geçtiğini?
Ben de orada söyledim zaten. E, dedim ki e, bunun için işte ben indirim alıyorum mağazalardan, boşuna değil diye. Çünkü sonuç itibariyle biz burada giydiğimiz her şeyi tanıtıyoruz. Tanıttıkça onlar dönüş alıyor. E, dönüş aldıkça bu sefer her gittiğimde daha yardımcı oluyorlar.
Tabii ki.
Yani bugün güne efsane enerjik başladım.
Ya insana tabii çok güzel bir motivasyon veriyor.
Çok güzel.
Vermez olur mu?
Tabii ki.
Bunları duymak. Güzel bir motivasyon.
Dadı zamanı ne giyiyorsam o gün bütün o mağaza zincirinde o kıyafet bitiyordu.
İnanırım.